Thapki düğün gecesi ne olduğunu ve bunun nedenini öğrenmeye çalışıyor. Ayrıca kimin yaptığını.
Sanırım bende gerçekten çok tuhaf bir hastalık var baba.
Ee, nasıl yani?
Davul sesleri duyuyorum. Bedenim oradayken ruhum başka yerdeymiş gibi.
Sen aşık olmuşsun sersem şey.
Asıl gerçeği mutlaka öğreneceğim.
Aşk Bir Rüya yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal yedi'de.